Arkadaşlar bugün sizlere söz verdiğim, e, bu aslında otomatik değil abi, manuel bir şekilde ama hani hasat hasatınızı hızlandıracak bir şekilde bu da işte patatestir, havuçtur farmını yapacağım. Aa bir dakika bir dakika bir şeyler eklemeyi unutmuşum. Onları da ekleyeyim, hemen geleyim. Neyse arkadaşlar, e, o eksikleri de aldım şimdi. Ve arkadaşlar shulker kutumuz bu. Bugünkü shulker kutumuz. Bakın malzemeleri görüyorsunuz. Yani envai çeşit malzeme var. Ben şimdi hızlıcık çim bloğuyla çim bloğu pürüzsüz taş, yani şunları alarak başlayacağım. İlk malzemeleri alarak başlayacağım ben usuldan. Şu shulker kutusunu kır. Buraya al. Tamam. Evet. O zaman arkadaşlar şimdi hemen anlatımına başlayalım. Arkadaşlar yerden, hatta durun ilk önce şunu yapalım. üç blok yükseklikte pürüzsüz taş sütunu yapıyorsunuz. Yani hangi şey olduğunu önemli değil. Slab de alın bu arada, onu da unutmayın. Ve arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş. Arada beş tane olacak şekilde ikinci sütunu da dikip dağıtıcıları şu sütunlara yerleştirin. Bu arada arkadaşlar size bir öneri, eğilerek yapın bunları. Ya da uçarak yapınca olmuyor. Yani arkadaşlar siz benim önerimi uygulayın. Hatta arkadaşlar bunu yaparken altınızı blokta koyun. Çünkü arkadaşlar hani yerde eğilince yere doğru baktırabiliyor. Ki bizim yere doğru bakmamamız gerekiyor. Eğilip dağıtıcıya, dağıtıcıya bakarak koyuyoruz. Evet. Bitti. Şuraları kıralım. Ve arkadaşlar şimdi yapacağımız şey, bakın dikkat edin. Şuraya, burayı kırma. Şuraya, öf. Heh. Bakın arkadaşlar yedi blokluk ilerleyin. iki, üç, dört, beş, altı, yedi blok bakın. yedi blok çok önemli. iki, üç, dört, beş, yedi blokluk ilerleyin. Bu arada arkadaşlar bu sefer kulaklık kullanıyorum. Tamam, evet yedi blok ilerledikten sonra üstüne hemen şu altını bir tık daha gidin ve buradan da yedi blok gelin. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekiz değil aga, yedi. Neden arkadaşlar? Çünkü e, su bloğu, ay su bloğu. Su arkadaşlar e, sekiz blok ileriye kadar gidebiliyor. Bizim de hani üç çeşit e, hasat edeceğimiz malzeme olduğu için hani ben şimdilik patates, e, havuç ve buğday aldım. Bunlar değişebilir.
Hatta arkadaşlar hasat edeceğiniz sayıya göre sütunların uzunluğu bile değişir. Evet, buradan da arkadaşlar sekiz tık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, şu dokuza bloklarınızı koyun. Burada çünkü arkadaşlar bu bir belirteç şu anda. Ee, o zaman arkadaşlar biz hemencik şuranın redstone'unu döşemeye başlayalım. Pürüzsüz taşlarımızı ya da işte aldığınız herhangi bir bloğu buraya arkasına ikişer tane diziyoruz. Şurayı da kırın. İnmek için şuna ihtiyacı olacak. Tamam, bu buradan böyle gider. Evet arkadaşlar, şöyle yineleyicileri böyle yerleştirip arkalarına redstone tozlarımızı yerleştiriyoruz. Bu arada arkadaşlar bu video birazcık uzun olabilir çünkü yapması çok fazla zahmet, zahmet istiyor. Konuşmayı unuttum. Bu böyle inmiyor ki. Arkadaşlar burayı kapatın, bu fail. Bu arada arkadaşlar unutmadan mesafe, hani belirli mesafelerde şu redstone yineleyicilerini unutmayın. Kaç blok etkisi olduğunu bilmiyorum ama siz eklemeyi unutmayın. Yani kaç blok menzili var bilmiyorum. Yani redstone ne, nereye kadar dayanıyor, nasıl dayanıyor falan hiç bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar ben bu redstone işlerine çok hani şey değilim. Hani alışkın değilim. Ben birazcık yabancıyım bu işlere. Ama ben yine de hani bu Redstone'lar serisini seviyorum. Kendim de bir şeyler öğreniyorum. Hani zaten kimilerini araştırıp geliyorum. Mesela bunu ben çok bilmiyordum. Ama hani size yardımı dokunacağını bildiğim için araştırıp geldim. Ve bu videoyu da bugün burada çekiyorum. Bence şuraya bir tane daha redstone yineleyici gerekir. Tamam. Zaten arkadaşlar bakın buraya kadar redstone'larımız gidecek. Burada bitiyor. Şimdi arkadaşlar bir de bunun üstüne şöyle iki tık çıkıp buraya düğmeyi koyacağız ama şimdi değil. Bunların üstünü bir siz bir kapatın arkadaşlar. Buranın üstünü siz bir kapatın, daha hoş gözüksün.
Bu arada birazcık yanlış yaptım. Burayı kapatmayın abi. Burayı siz kapatmayın. Aynen abi, ben burayı birazcık yanlış yaptım. Bir tık daha beriden. Yani şuradan başlamam gerekecekti. Tamam abi, ben videoyu durduruyorum. Hemen şurayı kırıp yenisini döşüyorum hemen. Evet arkadaşlar, şimdi bitti daha. Ee, bu arada arkadaşlar bir tane duyuru yapacağım. Yok, bu seferki on dokuz Temmuz duyurusu değil, merak etmeyin. Ee, yani duyuru değil de bitiyor. Şurada mıydı? Yok, bakın buradaydı yineleyici. Arkadaşlar yineleyicileri böyle değil, böyle bakarak koyun. Neden? Çünkü biz burayı tetikleyeceğiz. Burayı tetiklemeyeceğiz. Nereye bakarsanız bakın şuradaki ok yönünü de size gösteriyor. Hani burayı tutun, buraya doğru iletir. Hani bilginiz olsun. Buraya düğmeyi koyacağız. Buraya ellemiyoruz. Buraya da aynısını yapmanıza gerek yok. Ama arkadaşlar şunu yapın. Bakın bu önemli bir detay. Suyun taşmasını engellemek amacıyla şuraya bloklarınızı koyun abi. Buraya ellememize gerek yok. Yani dediğim gibi siz bloklarınızı yerleştirin. Hatta ben simetrik olsun diye bunu da koyacağım. Simetrik olsun diye. Bu arada arkadaşlar bunun önüne bir engel koymanıza gerek yok. Çünkü dedim bakın ben size sekiz blok yapın diye. bir, iki, üç, dört. Bakın sekiz blok yapmışız. Ee, hani sekiz bloktan sonra ne oluyor? Suyun ilerlemesi durduğu için, evet yanlış duymadın, suyun ilerlemesi sekiz blok sonra duruyor dümdüz bir zemindeyse. sekiz blok sonra durduğu için hani bu sizin hani nasıl diyeyim? Hani zaten onu koyacak olsaydınız abi hunilerin üstüne gelirdi. Hunilerimizi de kullanacağız. Ama şimdi değil. Evet yani şimdilik şuranın düzeni bitti. Ee, bunların üstünde bir basamakla kaplayalım. Bu arada arkadaşlar video çok uzun olacak. Ben muhtemelen on beş dakikadan daha uzun sürme iznini almak zorunda kalacağım bu videodan sonra. Dediğim gibi arkadaşlar çok kolay bir farm değil ama yani zaten farm değil gerçi bu. Ee, farm dediğiniz şey otomatik oluyor. Hani bu otomatik bir şey değil. O sebepten ötürü bizim buna hani farm dememiz yanlış olur. Ama arkadaşlar dediğim gibi hani işinize yarayabilecek bir düzenek. Düzenek demek daha mantıklı olur. İşinize yarayabilecek bir düzenek. Evet, şimdilik burası bitti. Şu yanında hemencik alayım. Normalde arkadaşlar videolarımız falan on dakikadan on dakikayı falan genellikle geçmiyor.
Ve arkadaşlar YouTube'un size sunduğu on beş dakikadan daha kısa. Devam için bir telefon doğrulaması yapmanız gerekiyor. Bu videodan sonra da yapmak zorunda kalacağım muhtemelen. muhtemelen. Evet. Buralar tamam. Burayı hallettik. Şimdi arkadaşlar bu malzemelerimizi bırakıyoruz. Atayım ben şunları hemen. Dediğim gibi bunları atın. Şimdi bizim almamız gerekenler artık çok basit. Yapmamız gereken şeyler artık çok basitleşti. Hani işin zor kısmı bitti abi. Zor kısmı bitti işin. Bu arada ben huni almış mıyım? Yok, onu da almamışım. Bekleyin arkadaşlar, huniyi de alayım geleyim hemen. Tamam arkadaşlar, huniyi de aldım geldim hemen. Şimdi arkadaşlar parlayan meyve farmındaki gibi yapmayacağız. Bakın burayı. Ee, dikkat çekerim. Parlayan meyve farmındaki gibi yapmayacağız. Bunları da almak zorunda kaldım. Çünkü burayı kapatmak zorunluluk. Şimdi arkadaşlar parlayan meyve farmındaki gibi yapmayacağız bakın burayı. Sandığı buraya... Ulan ben sandığı da almayı unuttum değil mi? Ah Buğra. Ulan ne unutkansın be Buğra. Bakın arkadaşlar hunileri eğilerek koyarsanız baktığı bloğa verir. Yani sizin bakarak koyduğunuz bloğa aktarır bunu. Ama hani işte mesela abi hani bu blok şey arkadaşlar bunun yerine zaten sandık koyacağız. Sandığı da daha sonradan ilave edeceğim bakın. Ee, evet yani burayı açacağız. Dökülecek. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim. bir, iki, üç, dört. Su, suları aldık mı? Biz almadık. Almadık. Ee, şunları hızlıcacık bir atayım. Ee, taş düğmeyi koyayım hazır elimdeymiş. Koymuşum zaten. He, hepsini yerleştirdik mi? Aynen yerleştirdik. Şu anda elimizdeki her şeyi yerleştirdik. Tamam. Suyumuzu ve tuzak kapımızı alıyoruz. Bakın. bir, iki, üç, dört. Bakın arkadaşlar bunu sayarak yapın. Öf, şimdi bir de çimene ihtiyacımız olacak değil mi? Arkadaşlar herhangi bir blok olur bu. İlla da çimen olmak zorunda değil. Mesela ben bu sefer pürüzsüz taş kullanacağım burası için. Daha güzel dursun diye. Pürüzsüz taş. Şimdi arkadaşlar burayı alıp üstünü böyle kapatınca bakın su kalıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar dört blok aralıklarla yapın siz bunu. Şimdi mesela ben bunu yanlış yaptım. Bunu buraya değil. Aa, bir de çim bloğu kullanacağız. Yeter. Deli olacağım. Çim. Çim blok.
Şuraya yerleştirin abi siz. Benim gibi hata yapmayın, buraya yerleştirin. Tuzak kapımızı da ekliyoruz. Arkadaşlar böyle bir, iki, üç, dört şu beşinci bloğu kazıp suyunuzu ekleyip çam tuzak kapısıyla kapatın. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya su eklenecek. Aynen. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar zaten hani dört blok etki mesafesi olduğu için buraları da etki eder. Bu siz hiç merak etmeyin. on üç dakika vay be. Amma da uzun oldu. Neyse arkadaşlar, o zaman ben şu dağıtıcılara suyu ekleyip buraları çapalayıp geliyorum. Hatta çapalayıp ekip ben şimdi geliyorum. Evet arkadaşlar, ekinimizi falan yaptım. Bu arada daha da uzun sürmesin, daha da çok beklemeyeyim diye random tick speed bin yaptım ben. Ee, bu arada bu sandığı koymayı sakın unutmayın. O zaman arkadaşlar buyurun bir deneyelim. Bu arada arkadaşlar menzili yetmezse diye siz kendiniz şey yapın. Bu arada bunun ekimi otomatik değil, ben size onu söyleyeyim. Bakın dediğim gibi sekiz bloğa ulaştı ve bundan sonrasını kendisi şey yaptı. Durdu. Görüyorsunuz. Bakın hatta chest'i de açalım. Şimdilik sadece havuç var. Ama patatesler falan da aktarılır hani şimdi. Bu arada arkadaşlar buraya tohumlarınız falan da düşür emin olun. Ama buraya neden sadece havuç düştü ben hiç anlamadım. Bakın hatta arada bir zehirli patatesler de çıkabiliyor. Bu arada ilk önce havuçlar geldiği için sandıkta hep havuç var. Arada dediğim gibi zehirli patatesler de çıkabiliyor. Siz o yüzden arkadaşlar ona göre davranın. Bakın. Yetişiyor arkadaşlar. Bu farmımız da buraya kadardı. Arkadaşlar YouTube'dan yavaşlatma özelliğini açarak izleyebilirsiniz, yavaşlatarak. Yani çünkü e, birazcık hızlı yaptım biliyorum. Ama arkadaşlar videomuz bitti. Görüşmek dileğiyle, yoksa süre kısıtlamasını geçeceğiz. Hadi görüşürüz. Bay bay.